Kadir farkında mısın? Elindeki son aspiratör teli.
Evet, ne kadar mutluyum. Son aspiratör teli.
Yarın yok artık.
Evet, yarın yok arkadaşlar. Bundan sonra uzun bir süre yok. Oh, beni özleyeceksiniz biliyorum. Özleyin. Allah ömür verirse önümüzdeki sezonda inşallah sizinle birlikte olmayı diliyoruz. Rabbim nasip ederse.
Benim niye bundan haberim yok?
Sana söylemediler.
Ben yok muyum yoksa?
Seni bugün boşuna mı bu kadar övdüm ben?
Yok canım.
Son görüşümüz.
Ciddi misin Kadir?
Maalesef ki önümüzdeki sezon dış sesle devam etmiyoruz. Çünkü kendisinin artık emeklilik yaşı geldi.
Hadi oradan dalga geçme.
Emeklilik yaşı geldi. O yüzden artık kendisini emekliliğe ayırıyoruz.
Cidden ben yok muyum artık?
Maalesef. Ben bunu sana söylediler zannediyorum.
Ben bunu neden senden öğreniyorum şu anda?
Ya her şeyin kötüsünü ben söylüyorum bu adama. Sonra vallahi beni mimleyecek ha.
Buradan yapımcılarıma sesleniyorum. İşten atıldığımı Kadir'den mi duyacaktım?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu beni şeye, neydi o? Ne diyorlar ona? Suikaste kurban götürür vallahi. Ayağımı kaydırdın.
Başına her şey gelebilir.
Sen şimdi bileyen deterjanı niye buraya döktün?
Dökmedim, koydum.
Bu yüzden gidiyorsun sen. Programı zarara uğrattığını söylediler. Önümüzdeki sezon, ama ben de dedim ki abim olmazsa ben de olmam dedim.
Dedin mi bunu cidden?
Dedim ve bana da cehennem ol dediler.
Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar Kadir?
Kendi başlarına iş yapmaya çalışıyorlar.
Duyduğuma göre Kenan'la konuşuyorlarmış.
Kimle konuşuyorlarmış?
Kenan'la.
Onları Kenan yerlerinde çöl ederim, benim öyle bir şeyden haberim yok. İstedikleriyle çalışabilirler.
Bezi yıkadım, harika oldu Kadir.
Sana da son gün bir iştah geldi.
Songül Hanım'a yardım etmiyorsun dediniz. Ben de bezini temizledim işte.
Sabun içinde bu bez.
Sabunlu falan değil, durulama bezi o.
Böyle bir şey durulamaz bu.
Kadir bak beni azarlama, sonun fena olacak.
Kız al şunu. Ya sen niye deterjanları döküyorsun?
Bağırıp durma.
İki tas deterjanı döktü. Sinirinden tükürükler çıkıyor ağzından. Al. Vallahi mis gibi oldu, görüyor musunuz? Ayna ayna, çal çal oyna. Bak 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 kız. Nasıl güzel oldu ama.
Eline koluna sağlık Kadir.
He? Şunun alt kısmı bak.
Demek seneye ben yokum.
Seneye yoksun. Daha parayı goruna mı götüreceksin? Git de otur yazlığında.
Ben o mutfağı hani tertemiz bir şekilde bekliyorum. Kapısına kadar.
Şimdilik size sezon finali diyoruz. Çünkü daha abimle biz karar vermedik. Devam edelim mi etmeyelim mi?
Artık bu saatten sonra kiminle karar vermen gerekiyorsa onunla karar verirsin Kadir. Sen git Zeynep'le karar ver.
Zaten bir şey diyeceğim. O biraz herhalde o fitlemiş.
Kimi fitlemiş?
Yapımcıları.
Aa, ciddi olamazsın Kadir.
Ya öyle ofiste çok dedikodu dönüyor da. İşte dış ses ortalığı karıştırıyor. Ondan sonra işte deterjanları falan fazla kullanıyor falan diye.
İş deterjanıma bile vardı yani.
Sponsorları falan galeyana getirmiş.
Bir iki şişe eve götürdüm diye mi bunca tantana?
Galiba bulaşık tableti çok alıyormuşsun. Sette dedikodu var.
Ama o da pahalı Kadir.
Allah cezanı vermesin. Sen de bir tane al. Haftada iki paket alırlar mı? Kaç tane bulaşık yıkıyorsunuz? Sana sana yemekhane çalıştırıyor evde.
Kadir ortalığı karıştırma. Bir ben mi alıyorum? Herkes alıyor.
Dedikodunu yapmışlar. Ama senin maddi durumun iyi yani. Hani o kadarını almasan tabii böylelikle zengin oluyor adam.
Maddi durum böyle hesaplar yaparak iyi oluyor.
Ya sen derede çamaşır yıkayan ezogelin gibi o...
Ben de harcasam sonum senin gibi olur maazallah.
Neyin varmış benim?
Ben ne harcıyorum?
Tamam Kadir, sakin ol, aramızda.
<laughs> Aa, ben ne harcıyorum acaba?
Benim harcadıklarım senin yanında solda sıfır kalır demek istiyorum.
İkimiz bir olursak Zeynep'i gönderebiliriz.
Zeynep mi?
Diyeceğim sezon finalinde bir sürpriz yap. Bir Yıldırım hikayeyle onu bir yollasak biz.
Yollayalım mı?
İşinin son maaşını saklıyor bak.
Bak bak nasıl gizli gizli dinliyor bizi.
Allah seni bence bunu yolla. Bunu yolla. Bu beni anlayana kadar akşam oluyor. Bence bunu yolla.
Onu yollarız kolay.
Ya bunu da yollayalım. Önümüzdeki sezon kimse olmasın. Senden ben. Sen beni çekersin. Ben siler süpürürüm.
Sen beni çeker misin?
Sen görünmeyeceksin ya o yüzden.
Mecazi olarak söyledim Kadir.
Ha çekerim. Çek. Aman 2 sezondur çekmişim. 2 sezonda verem olmadıysam daha da olmam. Ben senden. Ha 3 kere yıkadı o bezi en az.
Yıkadım, hatta parmaklarımı da sildim bir güzel.
Songül, kız Songül aspiratörü bitirmeden niye çamaşır makinesini atıyor?
Bitirdim.
Bitti mi bu aspiratör?
Şurasını sıkamam, korkarım.
Bak Songül, Songül, Songül. Bak şurayı görüyor musun Songül? O öyle.
Tellerimi alıyorsunuz siz hep ama.
Allah seni kahretmesin. Telimi alıyorsunuz. O öyle çıkmaz. Abim şöyle bak. Onu şöyle bastıra bastıra geleceksin. Çabuk. Evet. Bitti. Gene arkası dönük. Kız şu önünü dön. Allah cezanı vermesin seni Songül. Son gün diyoruz.
Halime bak.
Onda da sırtın dön işte. Kız Songül sonunda yağlı mutfaktan çıktık. Evet, cam, kapı, petek, dolap, dolap, musluk, ayna ne varsa bitti.
Evet.
Şimdi asıl iş salonda. Çünkü her yerler oyma. Sen bu işi sorma. Nasıl bitecek?
Kadir yapma bunu. Yarışmacımızı dolduruyorsun, dolduruyorsun, sonra dramını çekmek bize kalıyor.
Neyin dramını çekiyorsunuz? Ne dramı?
Songül Hanım'ın dramını.
Kız Songül sen hiç yüzün gülmüyor. Sanki zorla gelin gelmiş gibisin bu eve.
Figen'in nazarı.
Bak eğlenmemiz gerekiyor.
Figen'in nazarı değdi bana.
Ben vallahi Figen güpür güpürdü. Çenesi de vardı, eli de vardı. Çenesi de işliyordu.
O maşallah her yerde hiç susmuyor.
Heh, biraz neşeli, enerjik olmamız lazım.
Enerjik olmazsanız sonra programı izlerken üzülürsünüz Songül Hanım. Bir de bakarsınız ki 4 saatlik temizliğiniz 15 dakikada bitmiş.
Sana söyleyeyim.
Montajcı arkadaşlarıma bir telefon açmama bakar.
Benim bile sesimi kestirttiriyor. Ye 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 oluyor.
Mecbur kalırsam yapıyorum tabii.
Montajcılara da ben sonra soracağım. Öyle bir tatile girelim, ofiste bak nasıl basıyorum ben.
Hiçbir şeycik de yapamazsın Kadir.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırız. Önce o Michael Jackson'ın bacısının çillerini bir silelim yüzünden.
Ay.
Sonra doğru salona giriyoruz.
Tamam.
Ele yüzün görsen kendin tanıyamazsın.
Ya şu an zaten bakıyorum tanıyamıyorum.
Vallahi billahi. Evet.
Merak etmeyin Songül Hanım. Şimdi üzerinizi değiştireceksiniz. Bu arada mutfakta geçen süreniz de tam 2 saat 40 dakika. Bana sorarsanız gayet iyi. Şimdi gelelim salona.
Oymalar, tahtalar, vitrinler, avizeler. Hazır mısın?
Hazırım.
Enerjik bak. Yüzünde hi hi göreceğim. Hadi yürü.
Hadi bakalım. Evet, salonda 80'lere dair bir salon temizleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle.
Varak temizliği nasıl yapılır göreceğiz.
Varak varak varara bak bak. <laughs> Elinde mili bülbüldür dili, mehlenin gülü, meşre hanım. Salona gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.